Ya çocuklar ne kadar güzel oynuyorsunuz balonlarla. <laughs> E bu bizim içeride şişirdiğimiz balonlar değil mi? Niye buraya gelmiş bunlar? Hani doğum gününde saklıyorduk biz bunları.
Evet.
<laughs> Dayanamadınız değil mi?
Oynamak istedim.
Arkadaşlar Enes ve Derin balon gördükleri zaman hiç dayanamıyorlar, biliyor musunuz? Devamlı bunlarla oynamak ve patlatmak istiyorlar. Şu an Enes de benden kalem istiyor arkadaşlar. Ama bende kalem yok ki. Derin'de var kalem anneciğim.
Enes bak çalışma masasının üstünde kalem var. Ben sana vereyim. Al bakalım. Hadi patlatalım.
Hadi bakalım.
Hadi Enes.
Enes'in en çok sevdiği sahne arkadaşlar.
İlk önce sen patlat.
<laughs>
Şimdi ben patlatayım Enes.
Ya ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar korktum.
<laughs> Derin sen... <laughs> Ama ben çok korkuyorum balon patlamasından. Hayır Enes. Enes hayır. <laughs> Yapma Enes, yapma. <laughs> Bak bak arkadaşlar.
Ben de.
Arkadaşlar yanıma getiriyor ki beni daha çok korkutun diye. Enes çok korkuyor. <laughs> Ay ne kadar yüksek sesle patlıyor.
Aa evet.
Enes çok fenasın ya. Anneyi nasıl korkutuyorsun sen? O zaman ben size güzel bir sürpriz hazırlamıştım. Vermeyeyim bari.
Aa,
Ya korkuttunuz beni, vermeyeceğim size. <laughs> Tamam, geliyor o zaman sürpriz. Hadi kıyamadım yine size.
ben istiyorum.
Ve işte size sürprizim. <laughs> Bakın çocuklar, biri inekli, biri de kuzulu. Sütaş Büyümix.
Yeah.
Hem de mis gibi çilek kokuyor. Ben çok sevdim. Gerçekten yaparken bayıldım kokusuna. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Hadi bakalım veriyorum. Hanginiz seçmek ister?
Ben bunu istiyorum.
Enes ve Derin.
Kuzuluyu.
Enes inekliyi seçti. Derin de kuzuluyu seçti.
Yani takım ruhu.
Evet, takım ruhu. Enes de gücü seçti arkadaşlar. Bakalım beğenecekler mi?
Anneciğim tadı çok güzel olmuş.
Güzel, beğendim. Enes sen de beğendin mi? Ay çok güzel. Arkadaşlar bunları alırken böyle yanına kalıpları da vardı. Çok basit, çok harika bir şekilde beş dakikada hazırlayabileceğiniz şekilde hemen yaptım. Dondurucuya koydum. Ve işte iki saat sonra elimizde harika, doğal, süper bizim yaptığımız bir dondurma var.
Evet.
Ay Enes çok şirin, çok güzel yiyorsun. Canım çekti ya. Kendime de mi yapsam acaba bir tane? Ya korktum o kadar değil mi? Balonda beni korkuttunuz. Hak ettim aslında ben de bir tane. O zaman ben hemen gidip kendime de yapıyorum bir tane, tamam mı?
Tamam.
Enes ne yapıyorsun? Ya Enes senin elindeki de aynı ama lütfen aynı paketten yaptım. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Enes hiçbir zaman yaramazlığı elinden bırakmıyor. Bakın. Aa, ama sana da tatlı bir. <laughs> Farklı değil ki. Farklı değil, hepsi aynı. <laughs> Arkadaşlar hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay. Bye bye.